Kaza Samsun'un Tekkeköy Selyesi mevkiinde Atatürk Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ordu'dan Ankara'ya giden Muhammed Alınlı idaresindeki kamyonet direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu refüjdeki demir aydınlatma direğine çarptı. Yıkılan direk karşı şeride düştü. Bu sırada önüne düşen direkten kaçan Nazlı Merve Öztürk idaresindeki otomobil yoldan çıkıp takla atarak buğday tarlasına girdi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü Nazlı Merve Öztürk ambulansla özel bir hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Olmadı.